Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mustafa. Ben bir gitar aşığıyım. Gitarı çok seviyorum. Ve bu sevgimi sizlerle paylaşmak için bu kanalı kurdum. Bu kanal bir ders kanalı değil. E, bu kanalda beraber müzik çalacağız, gitar çalacağız, eğleneceğiz. E, tabii bu arada sorularınız olursa da cevaplayacağız. Eğer paylaşabildiğim notalar olursa da paylaşacağım. Gitar müthiş bir alet. Yani gitar e, bir kere çok zengin bir alet. E, içinde e, akoru, soloyu, e, bası, hatta perküsyonu bile barındıran bir alet. Dolayısıyla ben arkadaşlarıma, yani sadece akor çalan arkadaşlarıma hep diyorum ki fingerstyle, yani parmakla çalmayı mutlaka öğrenin. E, çünkü gitarı yüzde yirmi beş kapasiteyle kullanıyorsunuz. Peki neler çalacağız? Her şeyi çalacağız. E, klasik flamenco, jazz, pop, e, blues, e, Anadolu müzikleri. Bunların tümünü çalacağız. Her hafta yeni bir şarkımız olacak. Tabii ki fingerstyle çalacağız. E, yani parmakla çalacağız. E, çünkü öbür türlü e, penayla e, zengin bir müzik elde etmek e, çok mümkün olmuyor. Gitarın başka güzel bir özelliği de portatif olması tabii. E, portatif bir enstrüman her zaman iyidir. E, bir deniz kenarında güneş batarken çalabilirsiniz. Gitar çok notaya bakılarak çalınan bir alet değil. E, yani tabii nota okuyarak çalıyorsunuz ama e, sonra onu ezberlemeniz gerekiyor. Yani ezberlemek dediğim de esasında parmak hafızası, parmak ezberliyor notaları. E, dolayısıyla öyle resitallerde falan da öyle notaya bakarak piyanodaki gibi gitar çalan e, müzisyen çok göremezsiniz. Gitarın bir özelliği de kapo takılması. E, kapo bir kelepçe ve böylelikle gitardaki pozisyonları değiştiriyorsunuz. E, ve e, istediğiniz şekilde e, tonları pes veya tiz olarak da ayarlayabiliyorsunuz. Evet, lafı çok fazla uzatmayalım isterseniz. Her hafta bir şarkı çalacağız. Bu hafta da e, çalacağımız ilk gitar çalanların her zaman e, bir an önce öğrenmek istedikleri klasik bir parça vardır. Romance. E, Romance anonim bir parça. Bestecisi belli değil. E, iki bölümden oluşuyor. Birinci bölüm minör akorlar üzerine, ikinci bölüm majör akorlar üzerine yazılmış. Ama müthiş, harika bir parça. Şimdi lafı uzatmadan onunla başlayalım. Abone olmayı lütfen unutmayın. Her hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.